Edirne Valiliği İl Özel İdaresi olarak bir sıcak asfalt plenti kurduk.
Bu sıcak asfalt plantinin kurulumuna mütakip Sayın Valimizin talimatlarıyla özel idare olarak bir hedef koyduk, sıcak asfalt hedefi. Köylerimizi sıcak asfaltla buluşturmanın, daha konforlu, karayolları standartlarında yollar yapmanın hedefiyle bu yola çıktık. Hedefimizi 200 kilometre olarak belirledik ve bir yıl boyunca, bugün 2024 yılı Ekim ayındayız. Bir yıl boyunca sezonu hiç kapatmadan, hava şartları da müsaade ettiği müddetçe sezonu hiç kapatmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaklaşık 100 kilometreye yakın şu an itibariyle sıcak asfalt yapmış bulunmaktayız. Gerçekten bizler her yol çalışmasına gittiğimizde hem ekibimizle gurur duyuyoruz hem de yaptığımız yolların gerçekten niteliğini ve vatandaşlarımızın kullanımında nasıl sonuçlar verdiğini görmüş oluyoruz. Bu noktada sıcak asfaltın birçok avantajı var. Biliyorsunuz daha öncelerinde sati kaplama yollar, ki nitekim bazen sati kaplama yollar yapmamız gereken yollar da oluyor. Ama biz özellikle grup yollarımızda, yani grup yolundan kastım 6-7 köyümüzün, en az 5-6 köyümüzün kullandığı yollarda uzun ömürlü, 15-20 yıl dayanımı yüksek sıcak asfalt yapma noktasında kararlıyız ve yolumuza bu kapsamda devam ediyoruz. Hem kaliteden ödün vermemek istiyoruz açıkçası, hem de avantajını şöyle açıklayabilirim. Şimdi genelde yoğun kullanılan yollarda sati kaplama tercih ettiğiniz zaman 2-3 yıl sonra deforme riski çok yükseliyor. Özellikle yolun kullanımına bağlı olarak, ağır tonajlı araçların geçmesine bağlı olarak ister istemez yolda deforme riski ve yolun mevcut niteliğini kaybetmesi daha hızlı bir hal almış oluyor. Ama sıcak asfaltta bu deforme riskini biz minimize ediyoruz. Dayanımı yüksek, yani yaklaşık şu anda şu üzerinde bulunduğumuz yolda 13 santime yakın biz asfalt döküyoruz. Sıkıştırmayla 10 santime iniyor bu. Sıkıştırdıktan sonra da aynı gün biz sıcak asfaltı vatandaşlarımızın kullanımını açabiliyoruz. Ve şu an bu yaptığımız yol yaklaşık 15-20 yıl boyunca biz bir daha bu yola dönüp bakmayacağız. Yani bu yol artık bizim için 15-20 yıl boyunca vatandaşlarımızın kullanımında tonajlı araçlar geçse de, araç kullanımı yoğun olsa da herhangi bir sorun yaşamadan kullanabileceğimiz bir yol formatına dönüşmüş oldu.